Merhaba arkadaşlar, bugün normal maçlara geçmeden önce Supremacy Ligi hakkında bilgi vereceğim. Çünkü birlikte emek verdik ona. Milli takım ligleri istediğimiz gibi de bitti aslında. İlk ikide tamamladık. Üst tura kalmayı başardık Japonya'nın arkasından giderek. Ee, İtalya'yı en son iki bir yendiğimiz için biz de son sekize kaldık. Ee, bundan sonraki üst tur maçlarında ben oynayamayacağım. Ee, kendimce özel sebeplerim var. Keşke oynayabilseydim ama milli takıma yine destek veririz. Bunun gibi serüvenlerin devamı için de video like atmayı unutmayın. Umarım milli takımda bizimkiler yani birinci olup gelir. Ee, bugün şey oynayacağız. Şeyi göstermek istiyorum size. Ee, Evrimli İskelet Ordusu'nun bir hilesi var. Sadece iş yaptı aslında, birkaç deste mi var diyeyim. Ya da büyüsüz rakiplere karşı iş yapıyor diyeyim. Yani şimdi büyüsüz rakiplere karşı bir zahmet iş yapsın değil mi? Çünkü Evrimli İskelet Ordusu zaten o general ölmeyince Evrimli İskelet Ordusu da devam ediyor yaşamaya bildiğin. Ee, o nasıl olacak falan hepsini göstermeye çalışacağım. Çünkü devin arkasında yavaş gidiyor ya. Onun bir taktiği çıkmış. Onu yapmaya çalışacağız zaten. Şimdi hemen destemize geçeyim, ben hazırlayayım. Özellikle bu dev mezarlık destesini yapayım dedim. Çünkü Evrim Cadı'nın iskeletleri çıkıyor ya. Rakip belki ona küçük büyüsünü çıkarır ya da zehirini çıkarır. Minyonlarımız da var, ona da oklar çıkarabilir. Böylelikle devin arkasından Evrim İskelet ordusunu atacağız. Ama bölerken de general devin arkasında gitmek zorunda. Diğer yarısı da iskelet ordusunun sağdan gitsin hızlı bir şekilde. Böylelikle devin arkasında generali tutmuş olacağız. Zaten büyüsü de elinde yoksa bu sayede iskeletler sağ tarafa alacak falan ama bunlar sadece hayal yani. Bakalım maç içerisinde yapabilir miyiz? Yapanlar olmuş, tutarsa beleşten maç kazanırız. Tutmazsa direkt yani hakkımızla kazanmaya çalışacağız. Yapacak bir şey yok. Ben şimdi ilk rakibi ararken siz de videoya destek olmak için like atıp bir de hype puanlarınızı kullanmayı unutmayın. Evet, ilk deneyi yapacağımız adamı bulduk. Vallahi tutar mı hiç bilmiyorum yani. Tutturmak da kolay değil. Adam bize farklı şeyler yapar falan. Desteğe de çok güvenmiyorum bu arada. Sadece o taktiği yapmaya çalışacağız. Evrim İskelet ordusu dönsün. Bu arada katıldan özel destek e, tavsiyesi almak için üye olanlar varsa Twitter'dan bana yazabilir. E, yazanlara zaten dönüş yapmaya çalışıyorum. Bir de e, olay nedir? Mesela max kartlarınıza göre bir deste oluşturmaya çalışıyorum. İlla meta destesi olması şart değil. Bu arada var ya, soldan mesela neden girmeyelim ki? Bu adam ne oynuyor tam çözemedim ama ev, evrimli cadı da dönsün. Şimdi cadının en büyük antisi cellat diyebiliriz. Şu anlık rakipteki en azından tam bu koç binicili desteği oynuyor. O yüzden hemen de yani bu cadımı gördükten sonra cellatı boş çıkarmaz, anladınız mı? Maçın başında yakalamak için en iyi an. Minyonlar fazla iksir harcadı. Sarmaşığım da hazırda. <laughs> Sarmaşık da atılmaz ki burada, kartopu da çıkardı. Vallahi iyi savundu yine. Yani neredeyse bin hasar çıkardık ama cellatının olmamasından kaynaklı. Anca bu kadar vurabilirdik. Bir de olsa hiç vuramayız. Hem de kartları birikirdi. Şimdi birikmedi. En azından evrimleri beleşten döndürmüş olduk. Bir de mesela yanlış desteğiyle oynadığın zaman gerçekten, bir de meta bozuksa, sana karşı ters desteler atıyorsa kasmak çok zor oluyor. O yüzden hem kart seviyenin yüksek olması lazım. Hem düzgün bir desteğiyle oynamak lazım, sana gidecek bir desteğiyle.
Atıcıyı bırakalım ya. Okları çıkardım sırf koç binicisi var diye ama tersten gelirse bu sefer sarmaşık minyonlar yaparız. Anladınız mı? D S de dönmüş oldu yani. İlk önce atıcı koysaydım oklardan önce bu sefer minyonlarda bir sor kart olmayacaktı. Dev. Atıcıyı koruyalım. Ya minyonlarla falan <laughs> evet destek de veremiyorum ki korkudan. Abi cadıyı koyalım. En azından yıldırım hemen iksir bulamaz. Köprüden atıyorum ki evrimli cadı çalışsın yoksa yıldırım yiyeceğiz yani hemen. Bence iyi oynadık ya. İyi de indirdik de şimdi dönüşü var. Minyonlar. Şöyle bir sarmaşık koymam lazım. Cellat'ın kilitlenmesi lazım evet. Ya boss fight vurursa vursun. O cellat devam etse çünkü minyonlarımı kesecek. O yüzden korktum. Bir de abi be. Atıcı nereye vuruyorsun oğlum? <laughs> İttirmedi ki hiç. Arkadan bir dev. Şimdi taktiği yapmaya çalışalım. Ama soldan gitsin general çünkü cellat atabiliyor ya. Şimdi bizim... Aa bak tamam cellatı oradan çıkardı. Soldan cadı. <laughs> Biraz çalıştı ama yetmez bize. Atıcı. Çok ters deste geldi be. Hani rakibin kullandığı deste ağlamak istemiyorum da yani sonuçta cellat zaten sıkıntı, bir de yıldırımı var yani. Hiçbir türlü evrimli cadı çalışmıyor. Biraz agresif oynayalım. Yakalar mıyız? Keşke boss fight sağdan gitseydi. Oklar atmaya da gerek yok. Korumaları önden çıkardığı için şimdi iyi vurduk be. Bayağı iyi vuruyor. Mezarlığa bak. Sağ tarafı iskelet ordusu tutacak. Şöyle bir cadı. Atıcı. Boss fight'ı da çektik. Yok kaybettik galiba. Gelin böyle. İskelet ordum var ama ortaya doğru kartopu tamiri falan yapar. <laughs> Bak bak bak. Cadı. Onlar çok dayanamaz. Güzel. Sağdan alıyoruz. Vay be şu maçı nasıl kaybettim? <laughs> Büyük antiydi be. Vallahi bak. Çok zorladı. O kadar zorlamasa iyi de oynadık bence. Evet şimdi ikinci deneye geçtik. İlk adamı tutturamadık. Adam bize bir şey tutturuyordu ama zor yendik. Cadıyla başlayalım. Çarpmayı da çıkardı. Aslında bir önceki rakipte şey yoktu mesela. Oklar yoktu. Zehiri gibi hani. Generali kalkanı kırılacak bir şey yoktu da cellat vardı sadece o. Yani devin arkasında gitmezdi. Şimdi çarpmayı çıkardığı için sağdan iskelet ordusuyla baskıya devam. Oo yeterin lan. <laughs> Bunda da oklar var abi. Bir şey yaptırmadınız ha. Neyse şimdi oklarını falan çıkarttırmak lazım. Bir de yavru ejder var. Ya kolay değil yani iskelet ordusunu çalıştırmak o pozisyonda ama şöyle bir dev koyalım. Minyonları da yok. Şey okları da yok minyonlara karşı. Bir de devle tankladık ya güzel oldu. Mezarlık. Bir topa girdik artık.
Şimdi sarmaşık atalım. Bir yandan kule vermeyelim en azından. Ne kadar zarara gireceğiz onu görelim. Bir topa girdik sonuçta, çıkmak olmazdı. Hatta biz kârda çıkacağız ya, evet. <laughs> Biraz da olsa. İskelet ordusuyla baskıya devam. Çarpmayı çıkardı sonuçta. İyi, evrimleri yine döndürdük. Hem de biraz kârda kapattık. Yavru ejderin vurmasına izin vereceğim. Ya çünkü zaten sağdan yedik. Vurduktan sonra minyonları salalım. Minyonlar da gitse vursa biraz. Biz dev mezarlık yaptığımızda garanti alır mıyız? Belli olmaz ya. Ama o tazı balon yaptığında <laughs> garanti vereceğiz gibi kuleye. Tamam, okları da çıkarttık. Güzel. Şu an elinde ne çarpma var, ne oklar var, ne yavru ejder. Tam pozisyonu geldi aslında dev iskelet ordusunun da elimizde yok. Yine elimizde yok. Bir sonraki kartta sarmaşık. Şimdi sağdan dümenden cadı bırakabiliriz çünkü üç taca doğru gelmesin. Çok savunma derdim yok ama. Dur bakayım. Bir yandan biz kule takısına girsek. Balon evet geldi. Tamam, mezarlık. Yani kule takısına girmiş olacağız. Hatta oraya büyü müyü çıkarsa keşke. Oo, çarpmayı çıkardı. Okları var ama. <laughs> Evrimli iskelet ordusunu bölelim. Şimdi hedefime ulaşacağım dev. E, sonunda şunu yapmak istiyorum da bak. <gasps> Kaçırdı. Ya da minyonları tamir etmeye çalıştı. Oğlum sen hayatın hatasını yaptın lan. Tam istediğim oldu o. Şimdi hatta barbarlar falan gelebilir. Atıcı önden minyonlar. Generali korumak için şu an bütün iksirleri harcarım. Abi baba. Vay be diyor. Oğlum sen daha çok şaşıracaksın. Oh be işte bu. <laughs> Adam da oklar moklar da olsa abi tutturduk bir kere yanlış çıkarınca. Şimdi ne yapsın ki, hile gibi iyi oyundu yani. Şaşırmana gerek yok. Alışacaksın artık. O yüzden dengesiz ya. Bayağı dengesiz. Bir maça daha geçelim bakalım. Bu da sonra ikimiz olsun. Aa, Nick'e bak. Biraz sert bir nick geldi. <laughs> Bunu okursam acaba para kazanmam kapanır mı? Atıcı koyalım. Am Ami D- Damarlo. Ami Damaru. Pardon tamam. Yok ya. Görünce bir şey oldum da farklı bir şey herhalde. Hemen konuya girsek mi acaba? Şöyle mezarlık atsak falan. <laughs> Yok ya. Sağdan iskelet ordusu evrimi dönsün. Bir önceki maçta deneyimiz gerçekleşti. Bunda bu ne abi, sarmaşık. Neyse cadı bizi zorlayacak gibi. Tam ruhu çıkardı. Ana kule açabiliriz. Ne destesi bu ya? Pekka destesi. Oklar. Tamam, minyonlar savunur zaten. Lan yine mi oklar ya? Abi ben Super Creator'ım diye mi oluyor? Ben anlamadım ki. Sadece bir tane video çekmek istedim. Yani her maç nasıl bu çıkabilir abi? Her maç oklar niye geliyor? Ben anlamadım. İlk maçta yoktu galiba. İlk maçta ne var? Cellat vardı doğru. <laughs> Ya da bu böyle bir video çıkarmak gerçekten çok zormuş ya. Sizlere bir şey göstermek istedim, pişman oldum. Neyse bu maçta da bayağı geride başladık yani. Şimdi İskelet ordusunun evrimini yeni döndürmek lazım ama adamda her türlü anti var. Arkadan dev bıraksak Pekka'sı var. Atıcı. Yaşlı var mezarlık için. Tamam hani tek başına anti olmuyor ama diğer kartları da anti yani. Biz vuramıyoruz, adam vurabiliyor. Öyle bir şey var. Şimdi soldan bir anda girelim. Dev artı hatta minyonlar.
Şu an mezarlık atmayı yemiyor. Adam da yaşlı varsa başka şeylerle vurman lazım böyle. Sarmaşık oklar yapsam onu iki x'te yapabilirim. Şimdi iskelet ordusu o fazla iksir harcadı okları. Hatta ruhu da oraya çıkardı. Enayi. <laughs> Adam enayi olmasa bu kadar vuramazdı. Güzel. Hatta sarmaşık atalım defansa. Atıcı bana lazım. Koçbaşı için. Biraz ters geldi ama çevirebiliriz ya. Bayağı vurduk. Yine atıcım var. Koçbaşı atması lazım ama. Atacağım mı? <laughs> Vallahi bir korktum ya. Atar diye düşündüm. Tersten atsa zaten gitmez yine kule. Aa. Ulan atıcı. Bugün beni öyle bir satışa getirdi ki. Abi ne olursa olsun beklemediğin insanlardan beklemediğin şeyler görüyorsun ya. Konunun atıcıyla ilgisi yok. Şimdi Evrim İskelet Ordusu. Aman aman oduncu hayaletiyle bizi bitirir sarmaşık. Orada kal. Çünkü hayal öfkesi kuleye yaklaşmasın. İmparatoriçe nereden çıkardın sen? <laughs> Maçın başından beri yoktu. Atıcı. Maçı hemen bitirsek be. Mezarlık. Ha, gerçi bir sarmaşığı da çıkardık ama bir de şey gitti. Aman aman oklar. <laughs> Kötü şeyler yaşayacağız şimdi. Bunun dönüşünde ne yapacağız acaba? Mezarlık çok vuramadı. Ulan evrimli oduncu bizim bütün şeyi bozdu ya. Sarmaşık. Koçbaşı gelir. Oy tutturduk cadı. Oklar da gelecek çünkü. Oy. Sola da dev. Canı var Allah'tan, oduncuya tutturamadık ama imparatoriçe kuleye vurmuyor. Yine iyiyiz be. Minyonlarla destek deve. Hemen şuna sarmaşık. Okları da koyalım ki bu... Tamam ruh da gitti. Aha minyonlar al- al- alamadık. İskelet ordusuna gel. Atıcıyı çıkarmaya korkuyorum şimdi çünkü tersten de koçbaşı gelebilir. Yani koçbaşını görmeden atıcı çıkarırsam bu sefer kaybedeceğiz. Çünkü solun canına da güvenmiyorum atıcı. Niye böyle bir şey yaptın? Yani çok büyük bir hata diye gözükmeyebilir ama atıcıyı çıkarmadım sonuçta. Minyonlar. Devle tanklayalım. Sarmaşık. Ama elektro ruh fena oturacak evet. Aha. <laughs> Okları yanlış çıkardı. Bir de şey minyonları attı galiba. Evrim iskelet ordusu. Oklarını da yok. Aman aman altın şövalyeye dikkat etmem lazım bu arada. Baba. Evrimli iskelet ordusu be. <laughs> Şu maçı nasıl sattın reis? Anlat bize. Evrimli iskelet ordusunun da en büyük taktiği buymuş yani. Elimizden geldiğince kullanmaya çalıştık. Büyüm varsa savunabiliyorsun. Yoksa zaten e, durduramıyorsun. O yüzden genel olarak tırt bir evrim olmuş. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.